Ebede kendi içimizdeki bu aktivasyonu tamamlayabilelim. Benle aynı titreşimli olan varlık grubumdan olan kişileri de alana davet ediyorum. Bakara suresinde olduğu gibi melekler var, periler var. Hiçbir şey yapmasak bile kainatta değerimiz var. Çalışmaya başlamadan önce seni üzen insanlar hala seni üzebileceklerine inanıyor musun? Allah'la ilgili maskelerini, zanlarını aldığım kaynağa teslim ediyorum. Lütfen bu çalışmayı yaptıktan sonra bir 21 dakika alanda kal ve 21 dakika sonra bir bardak suyunu iç ve kendine merhaba de. Şifa olsun. Şimdi istersen birlikte çalışmayı yapalım ve ezelden ebede kendi içimizdeki bu aktivasyonu tamamlayabilelim.
Of, hadi yapalım.
Evet, gözler kapalı. Kısa keseceğim çalışmayı ama ister çalışmalar uzun olsun, ister kısa olsun sonuç hep aynıdır. Siz inandığınız müddetçe her şey anda olur ve şifa başlar. Evet, derin nefes.
Bol şifası olsun.
Derin derin nefesler alıyoruz. Derin derin nefesler. Ve şimdi kendimizi hafifçe ağırlaştırıyoruz. Dinginleştiriyoruz. Rahatlıyoruz. Bilinçli gözlemleyerek kendimize bu komutu veriyoruz. Evet, şimdideyiz. Hayat alanımızda insanlar var. O insanları içimizden geçiriyoruz ve hayat alanımıza ruhsal ailemizi davet ediyoruz. Ruhsal ailemiz bizi ilerleten, bizi bu hayatta var olmamıza yardım eden kişilerdir. Sevgili ruhsal alem, seni alanıma davet ediyorum. Sevgili ruhsal alem, belki bugüne kadar hiç sizleri fark etmedim. Ve şimdi sizi fark etmeyi ve sizi alanıma davet ediyorum. Bana yardımcı olabilirsiniz. Yardımınızı kabul ediyorum. Almaya odaklıyım. Almayı seçiyorum. Sevgili ruhsal alem, seni alanıma davet ediyorum. Sevgili varlığım ve sevgili varlığıma ait benzer gösteren kişiler. Sizleri de alanıma davet ediyorum. Benim varlığıma yatkın, benim varlığıma uygun, benle aynı titreşimli olan varlık grubumdan olan kişileri de alana davet ediyorum. Sevgili varlığıma yakın kişiler, gelin beraberce ilerleyelim. Beraberce birlik olalım.
Evet, sevgili insanlar, ruhsal ailem ve varlık. Sevgili varlığıma yakın kişiler. Şimdideyiz ve şimdi hep birlikte tam tur sol yapıp insanlık yazılımının olduğu yere gidiyoruz. Tam tur sol, geçmişe gidiyoruz. İnsanlık yazılımının başladığı yere. İnsanlara bakıyoruz. Ne dediniz burada? Bakara suresindeki gibi kan dökecekler, zulmedecekler diye haykırdınız mı insanlara? Ya da Allah yarattıysa vardır bir bildiği mi dediniz? Bakın bakalım insanlara nasıl bakıyorsunuz? İlk yaratıldığı yerde, ruhlar meclisinde siz insanlara nasıl bakıyorsunuz? İnsanlarla olan fikriniz ne? Evet. Ruhsal ailenizin farkında mısınız? Varlığınıza yakın kişilerin farkında mısınız? Bakın. Evet. Şimdi birlikte biraz daha geçmişe gidiyoruz. İnsanlar henüz yok. Bakara suresinde olduğu gibi melekler var, periler var. Bakın siz orada mısınız? Allah'ın içinde misiniz? Yaratıldınız mı? Yaratılmadınız mı? Hani hepimiz aynı anda yaratılmıştık. Yani oradasınız değil mi? Ha, şimdi fark ettiniz. Allah hepimizi aynı anda yarattığını söylüyordu son kitabı Kur'an-ı Kerim'de ve siz de bunu bilersiniz. Hatırlamayı seçin ve belki de bugüne kadar hiç anımsamadınız. Hatırlayın. Evet. Biz de oradaydık değil mi? Evet. İnsanlar yaratılmadan önce de biz de oradaydık. Biz de o bilinç halindeydik. Evet. Biraz daha geçmişe gidelim. Evet. İnsanlar Allah'ın içinde, siz Allah'ın içindesiniz. Varlığınıza yakın kişiler Allah'ın içinde, bilinçler, ruhlar her neyse ve ruhsal aileniz Allah'ın içinde. Her şey Allah'ın içinde. Sen bunları şu an fark ediyorsun. O zaman sen ve Allah var demek. Her şey Allah'ın içinde. Bunu fark edebiliyorsan demek ayrısın. Hem aynısın hem ayrısın. Allah ve sen. Aynı şu anda olduğu gibi. Allah ve sen. Ve şimdi biraz daha geçmişe. Her şey Allah. Sen Allah'sın, insanlar Allah, kainat Allah, dünya Allah, ruhsal ailen Allah, şimdiki gerçek ailen Allah, varlığına yakın ruhlar Allah, her şey Allah'ın içinde.
Evet. Şimdi yarım çeyrek gitmeni istiyorum. Biraz daha geçmişe gitmeni istiyorum. Biraz daha geçmişe. Evet. Haydi hiçliğe gidiyoruz. Hiçiz. Hiçlikte Allah var ve her şey orada var. Bak, hiçlikte bile Allah var. Sen de varsın, ben de varım. Hepimiz oradayız. Hepimiz hiçiz ve varız. Düşünsene. Hiçbir şey yapmasak da Allah için çok değerliyiz. Düşünsene. Hiçbir zorunluluğumuz yok. Özgür irade içindeyiz. Hiçbir şey yapmasak bile kainatta değerimiz var. Doldur kendini. Ezelden ebede, ebedden ezele. Doldur kendini, doldur. Çünkü bilinç altında bu bilgi mevcut. Çünkü DNA'nda bu bilgi mevcut. Hiçiz ve varız. Doldur, doldur, doldurabildiğin kadar doldur kendini. Ve dönüyoruz. Yarım çeyrek. Sen ve Allah ve her şey Allah'ın içinde. Evet, biraz daha ileri. Evet, varlığına yakın insanlar, varlığına yakın ruhlar, varlığına yakın kişiler, ruhsal ailen ve sen. Ve biraz daha ilerle. İnsanların yaratıldığı yerdesin. Varlığına yakın ruhlar ve ruhsal ailen. Evet. Ve şimdiye gelelim. Hep birlikte şimdiye gelelim. Ve şimdiye geldik. Hepimiz beraberiz. Bak bakalım. Çalışmaya başlamadan önce seni üzen insanlar hala seni üzebileceklerine inanıyor musun? Bak bakalım, yalnızım diyordun ya, kimse beni anlamıyor, görmüyor diyordun ya, artık ruhsal ailenin varlığına yakın kişilerin alanına geleceğini biliyor musun? Allah'ım beni görmüyorsun, duymuyorsun diyordun ya, Allah'ın her zaman her yerde seninle olduğunu, seni gördüğünü, seni duyduğunu artık fark ediyorsun değil mi? Haydi hep birlikte ileri gidiyoruz. Geleceğe. İnsanlık yazılımının bittiği yere. İnsanlar burada. Ruhsal ailem burada. Varlığına yakın kişiler, ruhlar, herkes burada. Değer miymiş bu kadar kendini üzmeye? Değer miymiş bu kadar eleme, acıya, kedere? Değer miymiş kendini hırpalamaya? Başlangıçta da aynıydı, sonda da. Sonda da aynıydı, başlangıçta da. Hem dem, dem hem. Doldur kendini. Şimdi birazcık daha ileri. Her şey Allah'ın içinde. Aynı hiçlikte olduğu gibi. Her şey Allah'ın içinde. Hepimiz Allah'ın parçasıyız. Hepimiz aynıyız. Hepimiz biriciyiz. Hepimiz özeliz. Ve hepimiz hem aynıyız hem ayrıyız.
Ezele bak, ebede bak. Başlangıç da aynı, son da aynı. Ve ileriye bakmanı istiyorum. Bak bitiş yok. Bak son yok. Bak kaybolmak yok. Bak oraya. Doldur kendini. Umutlarını al. Çarelerini al. Beklentilerini al. Olasılıklarını al. Doldur kendini. Bekliyorum. Doldur. Ve şimdi haydi bakalım. Yavaşça şimdiye gel. Evet. Şimdideyiz. İnsanlar, ruhsal ailen, varlığına yakın ruhlar, kişiler ve Allah. Ve hepsiyle aranda farkında olarak ya da olmayarak oluşturduğun tüm negatif bağları bana verdiğin yetkiyle kesiyorum. Kestim, kestim, kestim. Ve alanına ruhsal ailenin, varlığına yakın ruhların, kişilerin, arkadaşlarının ve dostlarının gelebilmesi için şimdi alan açıyorum ve gerçek Allah bilincini sana giydiriyorum. Allah'la ilgili maskelerini, zanlarını aldığım kaynağa teslim ediyorum. Ve ezel ve ebed aktivasyonunu başlatıyorum. Lütfen bu çalışmayı yaptıktan sonra bir 21 dakika alanda kal. Ve 21 dakika sonra bir bardak suyunu iç ve kendine merhaba de. Şifa olsun.
Şifa olsun.
Evet. <laughs> Çok
Bir bardak suyuma doğru gidiyorum ve sana çok teşekkür ediyorum Şebnem.
evet.
Herkese bol şifa olsun.
Sevgili İlkay'cığım, son bir şey söylemek istiyorum. Biz Mart ayında, evet.
Evet. Dur, bir de kuantum drama uygulayıcılık level 1 açılıyor. Şimdi dolu soracaklar, onu da söyleyelim. 10, 11, 12 Mart'ta.
Evet.
İstanbul'da. İstanbul.
İstanbul'da yüz yüze biz kayıtlarımızı başlattık. Sizler de kendi hayatınızın kuantumcusu olabilirsiniz. Level 1'de sistemi öğretiyoruz. Level 2'de kendi hayatınızı nasıl şifalandıracağınızı öğretiyoruz. Level 3'te de bizim gibi rehberlik ve hocalık yapmak isterseniz o boyutta alıyorsunuz. Toplamda 9 ay, 10, 9 ay ve tabii level 1'i saymıyoruz biz. 9 ay, level 1'de saydığımızda 10 aylık bir eğitim hazırladık sizin için. Level 1'i alıp bir müddet ara verebilirsiniz ya da hemen level 2'ye başlayabilirsiniz. Kuantum drama uygulayıcılık level 1 için eğer ben de yaparım, ben de öğrenirim diyorsanız, çünkü aslında her ruh bilinçaltı okuyabiliyor. Bunu bir sürü yayında söyledik.
Bilinçaltı okuması yapmak istiyorsanız biz 3 günde bilinçaltı okumasını yaparak, öğreterek sizi teslim ediyoruz. Birçok da teknik öğretiyoruz. Hayatınızda, dostlarınıza ve arkadaşlarınıza yapabileceğiniz. Ama tabii bunları pekiştirmek Level 2'de oluyor. Level 2'de birlikte de her şey bir emek, her şey bir çaba, her şey bir öğrenme yoluyla ilgili. Bu yeteneğinizi birlikte sizlere aktive ediyoruz.
Çok, çok merak ediyorum.
10
Oralarda neler dönüyor çok merak ediyorum.
<laughs> 10, 11, 12 Mart'ta bekliyoruz.
Çok.
Tabii ki İlkay'cığım bu arada da seanslara, çalışmalara da devam ediyoruz. Seans da alabilirler. Konu ne olursa olsun. Kuantum alanda her şey mümkün. Olasılıklar dünyasındayız. Seanslarda da güzel bir ekiple çalışıyorum. Kendi yetiştirdiğim bir ekiple. Zaten senin sayende ekip büyüdü.
Ne güzel oldu.
Asistanlar çoğaldı. Ekip çalışma arkadaşlarım büyüdü. Daha çok kişiyle çalışmaya da devam edeceğim inşallah 2023'te. Çünkü şöyle oluyor. Seans istiyorlar, tarih istiyorlar. İşte diyoruz ki 5 ay sonra. Nasıl yani? Anlıyorum onları ya. Sorun var, sıkıntı var, hastalık var. 5 ay sonra deyince 5 ay öleyim mi ben diyor. Öleyim mi ben? Bana niye hemen vermiyorsun? Onun için daha çok kişiye cevap vermek için ekibi büyüttük. Buradayız, bekliyoruz.
Olasılıklar dünyasındaki en güzel olasılıklar olsun. Hem senin için hem sana danışanlar hem her birimiz için, bu videoyu izleyenler için öyle temenni ediyorum.
Amin. Amin. Evet. Katkı olabildiysek ne güzel bize. Ben çok teşekkür ederim sevgili İlkay'ım. Bu saati benimle paylaştığın için, beni yayına aldığın için.
Sevgiyle.
O güzel kalbinden ruhum ruhunuzu onaylıyor, ruhunuzun ruhumu onaylıyor. Bildiğim için kalpten kalbe sevgi köprüsü olarak bu gece sevgili İlkay'ımın yüreğinden selam selam dedim. Hoşça kal demiyorum, selam selam diyorum. Hoş geldiniz ruhsal aileme. İyi ki varsınız.
Selam selam, buluşmak üzere.
Evet.
Kavuşmak üzere.
<laughs>